Ama Türkiye'den daha kötü ekonomiye sahip olan yerler varmış. Bir flash daha dojluyoruz abicim. Gel şimdi buraya. Tabii efendim. <laughs> Selam kardeşim. Ah! Totem. <laughs> Şaka yapıyorsun. Öl. Bunu da kestim. Sen şöyle. Onu yemezsem çok iyi. Kanka onu bana yedirmen gerekiyordu. Oh çok güzel kestim çocuğu. <laughs> Let's go. Evet, bir nokta bir milyon kolu geldi. Anama çok sövecekler yazmış. Motor güzelmiş. Eyvallah canım, iki yüz elli C C. <laughs> Muhabbetlere bakar mısınız ya? Vayne kostümünde motorla geziyor ya. O kadar nezih bir takıma denk geldim ki. Yani şampiyon seçim ekranındaki muhabbetleri görseniz o kadar güzeldi ki arkadaşlar. Sabahın kaçı dokuz buçuğunda kayıt oluyorum bir de. Yani sabah sabah bu kadar güzel insanların gelmesi beni ee, neşelendirdi. Hastalığım geçmiyor arkadaşlar bu arada. Biliyorsunuz ki dün ve evvelsi gün yayın yoktu. Çünkü yengenizle buluştum. İstanbul'a gittim. Mall of İstanbul'daydık. <clears throat> Ben çok kötü oldum ama dün akşam. Eve geldiğimde çok kötü oldum. Ateşim çıktı. Halüsinasyon gördüm. Çok kötü bir rüya gördüm. Yani bir de gerçek gibiydi arkadaşlar, anlamadım ki. Anlatsam mı bilmiyorum şimdi, korkmanızı da istemiyorum ama hani birileri korkar mı falan. Çok kısa anlatayım mı? Bak şimdi şöyle bir şey olur ya da. Ben yatağımda yatıyorum, tamam mı? Ee, kaldığım ev benim ev değil ama arkadaşımın evi. Ee, Erdem'in evindeyim rüyada. Karşımda Amerikan mutfak var. Sağ tarafta da banyo var, tamam mı? Bir de ateşim olduğu için halüsinasyon mu gerçek mi anlayamadığımdan dolayı gerçek sandım, tamam mı? Güzel dövdük bu arada. Heh, şöyle bir şey oldu. Uyandım. Kalktım kalktığım gibi karşıya su koymaya gittim. Su koyarken banyonun ışığının böyle çıt diye açıldığını gördüm. Arkaya baktım, dedim Enes sen mi uyandın falan yaptım. Ondan sonra e, Enes'le beraberim çünkü. Ondan sonra mutfağa şey banyoya doğru gittim. Arkadan böyle su sesi geldi bardak, tamam mı? Baktım. Oğlum dedim, şaka bu herhalde dedim. Hani böyle bir şey dedim rüyada olur sadece falan filan diyorum bir de. Tamam mı? Ondan sonra gittim. Suyu almaya. Tam su bardağına bakarken böyle oynuyor. Yapar ya böyle öyle oynuyor su bardağı. Onu alırken de baktım arkada yatağa böyle rap diye biri yattı böyle ağır ama böyle hani. Hani ağır büyük bir yatağa yattı böyle. Baktım ayağını gördüm, yeşil bir ayak var böyle ama böyle Hulk gibi düşünmeyin yani baya baya iğrenç böyle bir yaratık ayağı var işte. Ondan sonra böyle çirkin tırnaklı. <clears throat> Çok güzel kesmedim mi? Ta, bak tam zamanlamayı ayarlamadık mı arkadaşlar ya? Ondan sonra ondan sonra bakınca uyandım. Uyanınca ter içindeyim. Yani kötüydü. Böyle bir rüya gördüm işte arkadaşlar. Ateşten dolayı büyük ihtimal. Çünkü ateşim kırkı gördü benim yani. Eminim. Ateşlendim. Öyle şu an <clears throat> biraz daha iyiyim ya. Öleceğim bu arada ben burada. Çünkü salaklık ettim. Konuşurken yani işte klasik Caner Kıratlı yani konuşurken ölüyor. Neyse. <laughs> Girişimizi yapalım. Evet. Selamlar herkese. Ben Caner. Sıfırdan Elmas'a Full Öğretici serisinin on birinci videosunda şu an karşınızdayım. Ve karşımızda Jax matchup var arkadaşlar. Siz bu seriyi gerçekten çok seviyorsunuz ve destekliyorsunuz. Bol bol öğretici olacak. Bol bol sohbet muhabbet edeceğiz. Aynı zamanda eğleneceğimizi düşünüyorum. Şimdiden bu videoya iki yüz elli beğeni bekliyorum. Bence yapabiliriz. Beğeni attığınız takdirde kanalım önerilir ve aynı zamanda bana destek verirsiniz. Ve çayınızı kahvenizi almayı da unutmayın. Ben kahvemi aldım arkadaşlar. Siz de kahvenizi alın. Girişi mal gibi yaptığımın <laughs> farkındayım ama gerçekten hastayım arkadaşlar. Kötüyüm yani. Evet, bir de mal taşımıyorum. Hani zor bir şey değil video çekmek gibi gözüküyor ama aslında konuşarak oynamak falan filan. Boğazım ağrıyor oğlum. Zaten olay da bu. Boğazımın ağrıması. Burnum akıyor, boğazım ağrıyor. Sesim, sesim çıkmıyor yani. Şu işi yapmak için bana boğaz lazım. Konuşacağım yani. Bak zaten oğlum yani. Sıkıntıya girdi. Şimdi bakın farmları böyle tutuyoruz arkadaşlar. Buraya aşağı indirmiyorum. Neden olduğunu şimdi söyleyeceğim sizlere. Yine altın bilgiler kesinlikle bak. Eğer farmlar buraya gelmiş olsaydı kule farmları vuracaktı ve lane'im kendi kendine hızlı bir şekilde ittirilecekti. Kule bütün farmları tık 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 vurduğu için. Ama ben bu hareketle beraber koridoru burada freezeleyebiliyorum, dondurabiliyorum. Dondurduğum için de çok rahat bir şekilde farm yapabiliyorum. Olayı anlayabildik mi? Anlayabildik bence. Okey. Zınk aldım o farm. Gördün mü? Araya bir oto sıkıştırdım. Bak bütün farm, farmation ya. Farmation kardeşim. Şimdi arkadaşlar Elo'muz da ligimiz Gold dört bu arada. Elo böyle Gold iki, Gold üç tarzı bir şey. Tamam mı? Bu hesabı biliyorsunuz ki elmas yapana kadar ben böyle video çekeceğim dedim sizlere. Bir tane daha vurdum. Benim için Word hasar yedi. Öldü arkadaşlar. Şimdi bakın ne yapıyoruz biliyor musunuz? Mükemmel bir şey yapacağım. Bu adamın teleport yok. Evet, lane'i itsem çok mantıklı olabilir. Evet ama itmesem mi diye düşündüm de. Hadi itelim ya, tamam itelim itelim. İtiyorum arkadaşlar. İtmeyecektim, lane'i freezleyecektim de koridor beklediğim gibi olmadı. Hızlanmaya başladı. Eğer lane freezlenseydi arkadaşlar burada lane'i bir freezleyecektim. Adamın oyunu bitecekti ama koridor ittirdi. Bakın adam öldüğü zaman koridor ittirmek niye mantıklı? Bak araba farmı kaçırdı bir. İzle. Tak ikinci farm da kaçtı. Üçüncü farm kaçtı. Dördüncü farm kaçtı. Görüyorsun zaten. Bak beşinci farm. Tak alt. Gördün mü? Ne kadar gold kaçırdı. İşte bu yüzden rakibi kesince lane itiyoruz abi. Daha detaya gerek yok. Ben size bu seride her şeyi göstereceğim. Sadece Riven değil. İstiyorsanız Darius, Jax falan bunların da hani full öğretici serisine dahil edebilirim arkadaşlar elmasa kasarken. Yorumlarda belirtin bunları.
Yok abi sen dayanamazsın ki, ben çekicimi aldım, kazmamı aldım. Sen nereye dayanıyorsun kanka ya? Frankenstein V P. Bak şimdi V P yazayım, tilt olsun. V P Frankenstein. Aynı combo yaptığımı söyleyeyim mi? E ulti düz vuruş W Q yapıp sonra R Q attım. Güzel oynadın kanka diyor. Ya oğlum tamam, ben bulaşamam buna. Teşekkür ettim. Şimdi şey yazsam çok kötü olmaz mı? Sen oynamadın kanka. <laughs> Yok, kanserlemeyeceğim. Bu videoda kanserlemeyeceğim. Bundan bir önceki video Shaco'yu, O T P Shaco'yu deli vahşet kışkırttım arkadaşlar. Kartlara koydum zaten, yanına çıkar oturup izleyin derim. Felaket ama fel felaket Shaco'yu kışkırttım. İzleyebilirsiniz. Bir de bir tane daha video var, onu da söylemek istiyorum. Zeynep'le, sevgilimle Makedonya'ya gittik. Vlog koyduk arkadaşlar. Kanalın ilk vlogu. O videonun hype'lanmasını istiyorum. Kanalda iki video öncesi kartlarda koydum, bakabilirsiniz. Ee, desteklerseniz sevinirim. Bu videoyu izleyen bir kişi o vloga gidip bir beğeni atarsa sevinirim arkadaşlar. Ve Makedonya vlogu yani güzel bir vlog oldu. Bence keyif alırsınız izlerken. Makedonya'nın ekonomisi bizden daha kötüymüş arkadaşlar. Ben bunu gördüğümde şaşırmıştım bayağı. Yani öğrendiğimde. Bak şimdi zıplatacağım, vuracağım. Ölecek diyecektim, ben de öldüm. Olsun, Word. Niye Word biliyor musun? Fanlar bana itiyor şu anda. Vahşi da bitti. Artık ölmemeye özen göstermemiz gerekiyor. Ama adam shutdown aldı ama önemli değil. Gerçi kule ölüyor farmlar. Çok da word olmamış. Koridora giderken hemen kulelerden atlıyorum bak. Zınk. Bu daha hızlı gitmemi sağlıyor benim. Ya işte ben düşünmüyordum yani, başka yabancı ülkeye gittiğin zaman her yer Türkiye'den iyidir diye düşünüyordum da yok lan, Türkiye'den daha kötü olan ülke de varmış yani ekonomi olarak falan filan. Zaten ekonomi olarak kötü olurlar, anladınız mı? Diğer türlü kötü olamazlar. Pardon, yanlış söyledim. Ekonomik olarak kötü olurlar. Olur al. Şey demeye çalışıyorum. Türkiye aslında çok güzel bir yer ama ekonomisi kötü. Yani daha kötüsü olamaz. En kötü ekonomi Türkiye'dedir diye düşündüm. Ama Türkiye'den daha kötü ekonomiye sahip olan yerler varmış. Bir flash daha dodge'luyoruz abicim. Gel şimdi buraya. Tabii efendim. Tabii efendim. <laughs> bir euro orada altmış bir Makedonya dinarıydı. Double buff'ımı da aldım. Double buff da aldım. Jax T P kullanacak. Aynen aynen. bir Makedonya dinarı arkadaşlar altmış bir euroymuş. Şey. Ah bir euro altmış bir Makedonya dinarıymış. Konuşamadım ya. Ve orada çalışanlar kafede falan bir günlüğü yetmiş beş dinar falan. Siz düşünün. Su alıyorsun. Su da böyle yirmi beş dinar falan. Çok kötü bir ekonomiye sahipler. Euro ile gelen yaşıyor yani. Cennet gerçekten. Biz Eastgate A V M'sine gittik orada. İnsanlar normalde valize geliyor ya. Elemanlar taksi falan tutmuş. Hani valizi bırak, taksi tutmuş. Taksiye para veriyor, bekletiyor. Taksinin bagajına da, anladınız mı? Hani o derece yani. O derece. Taksinin bagajına da fulluyorlar eşyaları falan böyle. Öyle alışveriş yapıyor millet. Akın akın böyle. İnanılmaz bir harcama var. O yüzden çok fazla turist olan bir yer Üsküp. Ben Üsküp'e gittim. Ah lan Master Yi, iyi dayandın aslında.
Şimdi şu koşulda arkadaşlar ne yapmamız lazım biliyor musunuz? Öndeyiz. Double buff'ımız var ve Vahşi Adamımız bitti. Hydran bittiği için hızlı hızlı koridor ittirebilirim. O yüzden koridorumu ittirip sağa sola gank atacağım. Ve bu kasmışlığımı takıma, karşı takıma hissettirmem lazım. Hissettiremezsem yine lose'layabiliriz. Şimdi Nocturne uzak değildir diye düşünüyorum. Hatta şunu mu alıyor? Evet. Dur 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 alamet dur. Önce şunu bir keseyim de görmesinler. Alamet alırız herhalde ya. Yani Jax gelse kayıtlarım çünkü Aero botum var arkadaşlar. Nocturne yine doğdu. Bir saniye arkadaşlar. Acilen bir babamı aramam lazım. Ama telefondaydım. Selam kardeş. Ah! Totem. <laughs> Şaka yapıyorsun. Öl, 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 öl. Tamam hemen, hemen toparlıyoruz. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar alametimizi de açtık. Taptan gireceğiz. Kusura bakmayın. Ee, bir olay oldu da. Şöyle e, Enes, Enes'in kız arkadaşı Türkiye'ye geldi. Hattı yok. Babamı aramam gerekti. Bir de şey yazdı. Enes'in kız arkadaşı Instagram'dan yazdı bana. Dedi Enes'i kaldırır mısın? İngilizce yazıyor. Türkçe bilmiyor kız. Diyor Enes'i kaldırır mısın? Dedi. İnte hattım yok. Ulaşamıyorum dedi de. Ben de Enes'i aradım. Lan kalk dedim. Hadi kız arkadaşı seni bekliyor falan filan. Aa hadi ya tamam kankam sağ ol falan yaptı böyle. O sırada geberdim arkadaşlar. Onunla uğraşıyordum yani pardon. Şimdi ne kadar iyi niyetliyim ya. Hemen hemen yardım ediyorum insanlara değil mi? Öyleyim bu arada. Şimdi Scuttle mıydı? Scuttle alalım şuradan. Bunu alıp bir base'leyeceğiz çünkü kararmamız bitti. Üçüncü eşya kesinlikle cam biçen çıkacağız arkadaşlar. Çünkü tank şampiyon yok. Tank şampiyon yokken direkt cam biçen rushlıyoruz ama dördüncü eşya Malmortius almak zorundayım. Biz Timu A P X'i görüyorsunuz ki. Şöyle şimdi cam biçen rushlıyorum. Zınk yapıyorum. Bir tane büyü direnci alıyorum. Ağlamayalım diye. Ve bota T P geldi Jax tarafından. Ben de bota gidiyorum. Bu arada arkadaşlar hasta olsak da olmasak da iki bin yirmi birin on altı Kasım'ından beri her gün video atıyorum. Amacım on bin abone görmek ve şu anda sekiz bin dokuz yüz kişi olmuşuz. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım on bin abone görürüz. Abone olmayı ve zilleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Duyuru yapayım dedim. Çok teşekkür ederim. Kanal muazzam ilerliyor bu arada. Kanal muazzam ilerliyor. Hype'ımızı aldık. İzlenmeler şu an normaline göre beş kat artmış. Çok teşekkür ederim. İnşallah daha devamda gelecektir diye düşünüyorum ya. üç yüz elli gold vallahi değer. Nocturne kurtlara gidiyor. Bak şimdi. Peki onu salacak mıyım?
Tam geldim, buraya geldim. <laughs> Oh, sekiz yüz golü varmış Pezo'nun. Dur lan, slowluyum. Bekle bekle. İgnite atayım, hızlanacağım. Yetişemiyorum ki, çok hızlı herif. Motor taktı. Ghost'u basınca. Ölmem değil mi ya? Oha, fazla vuruyormuş. <clears throat> Of, gördünüz mü Dodge'u? Mesafe nasıl açtım gördünüz mü? Arkadaşlar bana yardım yok mu ya? Ölürüm ben burada. Shutdown veririm.
Uzun zamandır yollar.
Allah.
Bu yanlarına kalmamalı.
Aa. Ah, atamadım ya W'yu, çok hızlılar. Dayanmaya çalıştım da olmadı. Can biçen de bitti. Şöyle yapıp Sihirşen rushlayalım şimdi. Bakın Fizz felaket kasmış. Teemo da güzel kasmış. Fizz ile Teemo bu maçı zorlayacak kişiler. Jax zaten hibrit olduğu için vurur her türlü. Late game'de. Bizim takımda bir diff var. Hemen onu görmem gerekiyor arkadaşlar. Lux'ımız diff. Ha, Akali'miz diff. Vayne zaten tepki veremeden ölecek. Keşke Vayne Guinsoo kasmasaymışsın bu build'e karşı. Bu kompa karşı.
Kılıç sahibinin
Güzel dodge attık. Allahu Ekber, ne yaşandı orada? Benim flash'ın halisini gördünüz mü peki? Bak sıkıntı ne biliyor musunuz? Büyü direncinde. İyi izleyin şimdi. Bu durumu görmeniz çok iyi oldu. Diyelim ki ben kastım ve karşı takımı taşı karşı takım beni zorluyor şu an. Taşıyamıyorum değil mi? Bak bütün Riven O T P'ler arkasına yaslansın şu an, sizin için altın bilgi. Arkadaşlar hemen oyun okumanız lazım. Bir şeyleri zorlamayın. Bak zorlanmamın sebebi Fizz tek attı bana, gördünüz mü? Bir geldi lop diye vurdu. Jax hibrit zaten. Teemo da bana vuruyor. Benim büyü direncim şu an doksan iki. Benim büyü direncine gitmem gerekiyor. Kastım burada kırılgan. Nasıl bir şey yapabilirim? Son eşyaya cooldown almam gerekiyor. Botumu direkt Merkür çevirmem gerekiyor. Yani bottan cooldown'ı kıracağım. Büyü direnci alıp bir de anlık hasar var. Onu da ölümün dansıyla kıracağım. Anladın mı? Build'imi de değiştirdim. Yoksa ben normalde şu an ne yapacaktım biliyor musunuz? Tahsildar falan çekecektim. Hemen build'imi oyunuma göre yapıyorum. Yeme yememem lazımdı onu. Yat aşağıya. Ulti yemem diye düşünmüştüm ya. Vayne nasıl ölmedin diyor. Oğlum adama bana ulti attın, adam osurundan öldü zaten. <laughs> Ne istiyorsun? Jax'i kayıtlarız arkadaşlar. Büf, ultiye bak. Atlaya double yapayım.
Geçmişin.
Ay ananın. Niye benim vuruşlarım yavaşladı? Vallahi vuruşlarım yavaşladı. Neyse. Şimdi hemen ölümün dansı gidiyorum arkadaşlar. Onu adam atsana. Ha helal lan, helal helal, güzel düşünmüş. Helal, iyi düşünmüş. Bakın ben de kötü oynuyorum şu an, yalan değil. Çünkü iki gün öyle girmedim, bir de hastayım. Bahane değil ve sabahın dokuz buçuğu. Bana şimdi şey yapmayın, tamam mı? Linçlemeyin. Öğretici video bok gibi oyna demeyin lütfen yani. Elimden geldikçe video çekiyorum. Oğlum her gün video atıyorum size, daha ne yapayım ya? Ben şeye kızıyorum mesela. Bilmiyorum, kendi karar tabii de. Böyle bazı YouTuber'lar oluyor, tamam mı? Çok pick me'ler ya. Bu söylediğim kişi LoL camiasında yok bu arada. Valorant'ta var. Çok pick me. Adam mesela diyor ki izlemesi çok iyi. Geçimini sağlıyor falan. Hani geçimini sağladığı için söylüyorum. Bu bir iş. Hasta oluyor, boğazı ağrıyor. Diyor ki ben de arkadaşlar beş gün yatamadım. Çünkü diyor boğazım ağrıyordu. Şöyle kıçım ağrıyordu, başım ağrıyordu. O gene biliyorsunuz ki arkadaşlar benim hastalık, hastalıklarım beni bırakmaz. Gene bir beş gün video atamadım ben. Arka arkaya atıyor beş tane böyle. Sonra gene bir yedi gün yok ortalıklarda. İzleyiciler video bekliyor, video bekliyor. Diyor ki arkadaşlar diyor başım ağrıdı, yataktan kalkamadım falan. Bana bu pikmilik geliyor arkadaşlar. Bak bu iş zor. YouTube, Twitch, bu işler zor arkadaşlar. Kitleyi tutmak zor. Ama zorluğu ağırlık kaldırmak olarak bir zorluk değil. Mental bir zorluk, anladın mı? Hasta olduğun zaman bile bu işi yapabilirsin sen zaten kardeş. Bu da pişmi olma. O zaman benim annem babam gidiyor fabrikaya çalışmaya mesela. Gitmesinler fabrikaya hasta olduğu zaman. Kadın geberiyor, gene gidiyor. Sıcakta hastalıkta gidiyor yani. Ben de öyle. Çalıştığımda fabrikada hastayken gidiyordum resmen. Bir şey diyemiyordum. Bana bana çok pick me geliyor arkadaşlar. Duyar kasmak gibi geliyor ya. Kusura bakmayın da geçenlerde gördüm bunu gene. Böyle bir dellendim. Hastayım kardeşim. Vallahi çok kötüyüm. Akşam da havale geçirdim. Ben şu an nasıl video çekiyorum sabahın dokuzunda? Niye sabah çekiyorum biliyor musun? Çünkü akşama kötü olacağım gene. Biliyorum akşama kötü olacağımı. Öyle bir değineyim dedim ya. Pick me olmayın anasını satayım azıcık. İsim vermeyeceğim kime söyledim de direkt spesifik konuştum aslında. Jax'i tutmaları lazım orada. Bir wave daha alacağım. Ölümün dansı bitiyor. Acilen ölümün dansı almamız lazım. Burst'u kırmamız gerekiyor çünkü. Güzel, bende kaldı. Sana ulti açmayacağım. Vayne aldı kill'i. Nilah geliyor büyük ihtimal bize, değil mi? Gel gel korkma, benimle oyna. Ah şeyle. Lan adam dash atarak dodge attı diyecektim de. Helal lan. İyi ikili olduk seninle. <laughs> Onun yapma. Abi. Ultim olsa keserdim de güçlü. Şimdi ama bakın işleri değiştiriyoruz arkadaşlar. Ölüm dansımızı aldık. İonia satıp satıp Merkür aldım. Bir de Switch Volt'u aldım. İşte şimdi olay bizimdir arkadaşlar. Bak iyi izle. <coughs> olay <coughs> olay olay bizim şimdi. İyi izleyin. İşlerinden geçeceğiz. Önce kahvemden bir istiyorum şu anda. Aldım ejderi. Lux ultisiyle beraber combo yaptık. Let's go hocam.
Gel. Gel Jax gel. Nice. Jax'e bak be. Öğüt be kardeşim benim. Yakalayın şu çocuğu. Ya öyle bir şey yok. Adamı keseyim. Benim sağ tıklarımı bozuyor çünkü donmuş yürek kalmış Pezo. Sağ tıklarım yavaş gidiyor. Çarpım yoktu mal demiş. <laughs> O zaman niye direkt yapıyorsun çarpım yoksa? Senin mallığın. Kardeşim. Son anda bir zınk diye vuruş yaptım. Agam ben fight'a şey yapmıyorum ya. Kuleyi aldım. Timu'yu da kestim. İnhibitörü alacağım. Bir tane daha mantara basalım şöyle. Onu yemezsem çok iyi. Kanka onu bana yedirmen gerekiyordu. Hay ananın. Oh çok güzel kestim çocuğu. <laughs> Tilt, tilt mi oğlum sana? Ha, şansölye. <laughs> Mal, şey aldık. Malmortius da bitti. Ee, A D çekelim bir tane arkadaşlar bu sefer. Birazcık A D'miz olsun. Bir de şu mavi buff'ı almam lazım. Kullanım çok az. kırk üç. Yo diyor. Hı hı. Jax var galiba. Bak Jax'i bak. Jax'i gördüm. Jax, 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 koş. Aga adam çimene girip base'e bastı ya. Adama bak hasarım nasıl kesiyor. Jax'in bu isteyen var mı arkadaşlar? İlah sindiren Malmortius şey mahvolmuş. Malmortius'a taktım ben herhalde. Ölümün dansı, donmuş yürek tabi almış. Bizim takım için çok iyi bir build dizmiş. E, nişancı ile şu an aklın sonuna gidecek büyük ihtimal. Yani oynamak isteyen varsa Jax'i bu build'de oynasınlar. Güçlü şu anda. Hatta istiyorsanız videosunu çekerim ben. Ben onu yemesem iyiydi ya. Ama tek yemiyorum, fark ettiniz mi?
Aşkın yoluna.
Sen de et aşağıya. Hop şöyle bir geçelim bakalım. Atlayamadım. Atlayamadım. Ah C C gene. Oh C C'ye bak. Yok abi salmadılar bu sefer. Yapamadık bir şey arkadaşlar orada. <laughs> Arka arkaya C C. <laughs> Baktım Master ya açmış ultiyi. Saatlik spamları hepsi kör böyle. Stop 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 mantarları kafa atıyor. Şimdi arkadaşlar tekrar oyunu okumamız lazım. Özür dilerim. Can biçen gittik ama e, Jax'in bu build'inden sonra şu hareketi yapmamız lazım. Eğer oyunu kazanmak istiyorsak. Yoksa kazanırız ama oyun uzar. Ben bitiriş hareketi yapıyorum. Can biçeni satıyorum. Karabalta çekiyorum ve tekrardan A D çekiyorum. Bu hareket bizim oyunu kazanmamızı sağlıyor şimdi. Diyorum ya, ezber diye bir şey yok arkadaşlar. Oyun okumanız lazım. Artık Jax mesela eriyecek karşımızda. Duramaz öyle. Dayanamaz. Bir türlü bayağı olacak çünkü fightlar. İnhibitörü alıp çıksam çok iyi olur aslında. Arkadaşlar bak, inhibitörü açtık. Baron çıkacak. Şu Baron'u aldığımız takdirde oyun bizimdir yani her türlü. Yetişeceğim galiba. Çok iyi bu arada. Word. Kayıtlarız kayıtlarız. Let's go. O nasıl bende kaldı lan o? Oha. Hiç beklemiyordum. Çok iyi oldu bu arada. E bitti oyun. üç inhibitör açtık arkadaşlar zaten. Let's go. Let's go hocam. Kazandık arkadaşlar. Evet. İzleyen ve vaktini ayıran herkese buradan çok teşekkürler. Umarım keyif almışsınızdır izlerken. Ben sezon on Master, sezon on bir T R Riven birincisiyim. Elimden geldiğince sizlere böyle Riven'la ilgili içerikler çıkartmaya çalışıyorum. Farklı şampiyonların da içeriklerini çıkartmaya çalışıyorum. Abone olup zile basarsan, yorumlarda şu içeriği çeker misin dersen çekerim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet. Ve son olarak da Twitch T V Casping iki adresinde her gün saat iki, üç, dört gibi yayın açıyorum. dört saat falan takılıyoruz. Hepinizi beklerim. Allah'a emanet. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hasarımı göstereyim bir dakika. İstiyorsunuz hasarımı göstermemi. Unutmadan hemen hasarımı gösteriyorum. yirmi L P geldi ve elli yedi K hasar çıkartmışım arkadaşlar. Şu şekilde. Görüşmek üzere. Bay bay.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.